Yardım etsene, ev yapacağım.
Ya senin baban uşağın mı var ya? Ben bu dünyaya seni gel sana uşak olmak için mi getirdim ya?
Hadi yapacağız, hadi hadi hadi.
Hiç beni takmıyor da ya. Ne hadi ya hadi.
<laughs> Hadi ama.
Sen şimdi annenden bir sürü fırça yersin.
Kanepeyi yerleştireceğiz en sonunda. Kanepenin şeyleri bunlar.
Ben robotum abi.
<laughs> Ben seni dinliyorum. Nerede bunun düğmesi kalır gibi var. Aa, buldum düğmeyi. Çalışmak zorundayım. <laughs> Ses çıkartırım o zaman.
Bip bop bop bop. Bip. Bip bop. Sinek, sinek var boynumda.
Çalış. Off. Off muydu, on muydu? Off şu anda.
Bip.
Çalış. Dur, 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 dur. On, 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 off, off, on. On. Anne, anne, anne. On.
Gitsene başımdan ya. Sen anlamıyor musun?
Hayır. Hadi.
Ya ne hadi hadi hadi.
Hadi.
Ne yapacağız?
Ev.
Ne evi?
Normal ev.
Ev bura zaten.
Kendi evimi yapacağım.
Kendi evini yapacaksın. Önüne havuzda yapak mı?
Dur.
<laughs> Allah Allah. Nasıl bir yer? Tarif et bakayım.
Kare bir ev.
Ne?
Kare bir ev.
Nasıl kare bir ev? Hadi bir göster bana nasıl bir şey olacak, hadi bakayım.
Gösterirsem yapmış olurum.
Gösterirsen yapmış olursun.
Bak.
Tamam, yapamadığın yerde ben yardım ederim sana.
Böyle bunu kare olarak düşün.
Tamam.
Böyle bir
Tamam, kapat iyice. <laughs> Ekrana çıkmayalım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Duvarlar çiçekli mi olsun yoksa?
şekle.
Tamam. Ama ondan sonra ben rahat bırakacaksın, tamam mı?
Tamam. Hadi yap şimdi.
Tamam mı? Ama bu çok ayrık oldu üstünü. Hadi yap şimdi, olur mu? Bana yardım edeceksin.
Tamam.
Kapısı da olacak mı? Dur şunu koyalım oraya, çek. Her yer aynı olsun. Ama çatılar kırmızı mı olsun?
Bir
Ya da boş ver ya. Ha. Bak oldu. Şuraya da şöyle şuraya bağlantı attık mıydı? Kaya gibi olur işte. Dik koydun olmaz. Şöyle koyacaksın şöyle.
şey diyeceğim. Bunu biraz daha mı büyük yapsak?
Neyi?
Bunu.
Nasıl? İki katlı yapak istersen.
Daha büyük yapalım.
Daha büyük olmaz.
Daha büyük olmaz hayatım ya. Bak getir bir tane de şuraya yapalım şöyle. Şuraya.
Oradan birleşmiş mi?
Getir. Çatılarını da pembe yapalım. Getir çatılarını pembe yapalım. Çek onu. Çek onu. Hah.
Yani yani yani. Ha bunu da böyle yapalım.
Hah. Hah. Oldu mu? Tamam onu ver ben tutayım. Bunu sen tut. Al işte kocaman ev sana. Kocaman delik. Olmaz. Şöyle bağlantı atacağız ha.
Tamam. Şöyle burada.
Tamam. Tamam.
Tamam şimdi ben tabletimi alacağım, bunun içine gireceğim.
Tabletini alıp bunun içine gireceksin.
Evet.
Annen de seni görmeyecek öyle mi? He?
Evet.
Al içine bir de yastık vereyim bari hadi.
Tabletimi de ver.
Hadi al.
Ver bunu da ver.
Yastığı al sen. Yastığı kafanın altına koyarsın hadi. Hadi bakayım.
Sığarsam.
Hadi. <laughs>
Tabletimi de ver.
Tamam mı? Burası senin evin mi oldu şimdi?
Evet.
Ayakların dışarıda kaldı ama.
O kadar uzunum ki.
Çek ayaklarını.
Allah kahretsin.
Benim evimden çek ayaklarını.
Ve
Al.
yiyeceğim tablet.
Tamam mı?
Tamam.
Oldu mu evin?
Oldu.
Sana savaş açabilir miyim?
Hayır.
He?
Hayır. Ya! Baba!
Kötülük!
<laughs> Nasıl yıktın ya?
<laughs>
Görürsün sen.